Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yağızhan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne oynuyoruz? Try Again diye bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bildiğime göre böyle parkur tarzı bir oyun. Ben de ilk defa giriyorum. Şimdi telefonumuz çalıyor. Sesi ne kadar geliyor bilmiyorum. Kıstım.
Yeah. Been working nonstop.
Evet, konuşuyoruz şu an.
Glad to see it. Oh.
Designer diyor. Tasarımcı demekti sanırım. Yanına çağırdı bizi.
Right now. Benny, let's go. Come on, man. We don't have all day.
Bir yere gideceğiz arkadaşlar.
My publisher is coming tomorrow. So we need to run through this last test bit.
Biz şu erkeğiz büyük ihtimal.
Nothing. I said today is your last day as a test dummy. First of all, welcome.
Sonunda diyor. Aa, hareket et. Şu an kontrol bizde. Gidiyoruz.
Just relax. Gotta be perfect.
Ha, buradan zıp... Pardon arkadaşlar. <laughs> Yanlış yaptık. Şöyle gidiyoruz. Zıpladık. Hop, atladık. Güzel. Bu böyle bir parkur oyunu. Aa, şey düştü. Shift to slide diyor. Shift to slide mı? Ha, kayıyoruz. Tamam. Şöyle şu an ben yapıyorum her şeyi. Tırmandık. Aha.
System implemented.
Hop. Tuttuk. Tamam, çok iyi.
What? What's wrong?
Oyun İngilizce bu arada. Türkçe dil desteği var mı bilmiyorum. Bakmadım. Controls language. Ha, yokmuş. Lan daha çok bozdum. Sadece Çin ve İngilizce. Ana görmedim lan. Bir daha ama. Hop. Şöyle bir sallana. Ah. Arkadaşlar nasıl, niye atlanmıyor? Başaramadım. Dur ama yapacağım.
Hop. Atladık. Şimdi. Allah Allah.
No, I, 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 I
Kenardan falan bir şey mi yapacağız acaba? Hop atladık. Tamam. Sağa sola falan da gidilmiyor. Allah Allah. Arkadaşlar ben bir bulup geliyorum. Çok uzun sürmesin. Evet arkadaşlar buldum. Oradan kayacağız arkadaşlar. Sonradan aklıma geldi kaymakta olduğunu. Ben de yarım saattir zıplamaya çalışıyorum. Şöyle atladık. Şimdi hop. Ah kafamızı vurduk. Şimdi yapabiliriz artık. Çözdük çünkü. Hop. Tutunduk. Atladık. Yetiştik. Tamamdır. Şimdi a. Yine kaydık.
Down we go.
Space to. Ha, şunun üstüne mi? Aa. Ne yapacağız orada anlamadım. Bir dakika. Space to. Ha, şöyle yapacağız. Aa, dur bir dakika. Allah Allah. Niye olmuyor ya? Ne yapacağımızı anlamadım şu an. Ha şöyle arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar çok ama çok özür dilerim, telefonum çaldı, kusura bakmayın. Şimdi ben burayı çözdüm bu arada. Oradan oraya atlayacağız. Yani öyle diyebiliyorum. Hop atla. Çıkamadım ilk başta. Bir tık zor bir oyun. Arkadaşlar ben yine yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar sonunda yapabildim. Şöyle çıkalım. A W ile falan hareket ettiriyoruz şimdi.
You like this one, right? Because I feel like I think uh, right?
Space to wall run. Lan. Ha, space'e basılı mı tutacağız? Yo. Ha, koşarak şey yapacağız. Space'e basacağız. Niye olmuyor? Space to wall. Ha, duvardan. Wall diyor, duvardan. Şöyle. Hop. Aa, çıktım. Tutundum sonunda. Koşuyoruz.
You didn't update this bridge at all?
Aa. Top çarptı lan.
What is all that?
Ha. Nasıl geçeceğiz? Hayır.
Seriously?
Heh.
You think this is redundant?
Şuradan şöyle ölüyormuşuz. Şöyle yapacağız o zaman. Hop. Güzel. Hop.
Whatever you make is original.
Tutunduk. Tutunduk.
Starting the section over.
Evet. Hayır. Şeyler falan dökülüyor. Hop. Kaç kaç kaç. Hayır. Zıpla. Aa. Çekiyor mu? Aa, ne oldu lan? Bir dakika arkadaşlar. Geldim. Sen test karakterisin diyor.
Why bother? Wake up tomorrow and see that you still haven't made any progress?
I don't want your ideas or your suggestions. I know what I'm doing.
Çok çeviremiyorum.
Just keep going.
Hop. Bir yanda bize mi gelecek? Evet. Hop. Güzel. Ah, tutamadım. Tamam. Abi eğildim ama nasıl ya? Dur sakin sakin yapayım. Tamam. Zıpladık. Tutunduk. Atlama. Şimdi atla. Oğlum çok hızlı geliyor lazer. Durun yapacağım. Ah. Hop. Ah be. Dur yapacağım. Atladım. Çok iyi. Çok iyi. Tutun. Şimdi sakın atlama. Şimdi atla. Eğil. Eğildik. Dur şurayı almamız mı lazım da? Checkpoint aldık. Kutulardan çıkıyoruz. Hop. Tamam.
Tutunduk sonunda. Hop. Tamam. Çıkalım.
Jesus, I have to climb this.
Aha. Oo. Bayağı tırmanıyoruz. Çok tırmanacağımız yer var. Ne oluyor şu an? Ha, geldik.
Did you... Did you build a skyscraper?
Gökdelene geldik şu an.
I'm confused. What the hell is this game?
Tren.
This is an empty room? There's a train track? I, I guess this is a test facility, but...
Aha, tren geliyor. Lan çarptı bize. Tren içine girdik.
Oh, I hated that.
<laughs> Aren't you glad to respawn in the train?
Oh, respawning sucks.
Aha, trende de bir şey yapacağız.
Surprise!
Aa, diğer şeye atlayacakmışız.
Now I'm on a subway. This doesn't make any sense.
Hop. Tutundum. Çok güzel. Of, çok iyi atladık. Hop, tutundum. Atladım. Tamam. Gidiyoruz. Tren gelirse ne yapacağız?
Who wrote it?
Geliyor bu arada tren.
I'm gonna try something.
Yok. Ne oluyor lan? Aha. Trenle yarışıyoruz şu an. Trenle mi yarışıyoruz anlamadım ama.
Actually, this place is pretty fun.
Çık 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 çık.
Um, yes. <laughs> Thank you, thank you so much. Actually, I think it needs more hands.
Oha, girdik. Durdu. Gir gir, nereden giriyoruz? Açıl. Üstüne mi çıkacağız bunun? Arkadaşlar nereden giriyoruz? Ne yapacağız ya da? E, ha. Oğlum ne yapacağız lan? Girdik. E, buraya geldik. Şuraya mı çıkacağız? Ha. Anladım ben.
Hop aşağı kayıyoruz bu arada. Tamam. Hop zıpladık. Tutunduk. Güzel. Çıkış yazıyor. <clears throat> Çıkışa geldik. Aa, şuradan tırmanalım. Tamam. Ora nere? Aa, designer orada.
Players have Can the city goes movie. Yes! Okay, there is no way anyone has seen anything like this before.
Hey, hello?
Aa, burada biri var.
You satisfied? Uh, everything
Kafası yok ama.
can I book the next build up?
Ne yapıyoruz? Bunlar kim? Arkadaşlar sanırım bunlar da bizim gibi bir test şeyleri. Oo, hepsi de korkunç.
Where am I?
Look, Benny, the game still needs a few more tweaks. You needed a few more tweaks.
I- I'm confused. You said it was my last day.
It is.
Biz test parkurcusuyuz.
But not
Onlar da öyle.
something more fun, right?
Yani biz bir robotuz.
I mean, I've been working on this game for four years.
Four years.
Okay, well, some games different.
No, no, I'm not waiting around for that. Getting out of here. I'm getting out of here right now.
Şimdi diyor. Aa, bundan kaçacağız. Bu bizi datamızı sıfırlayacak. Biz de bundan kaçacağız. Aa, bunlar da bizi kovalıyor. Son anda. Abicim siz ne yapıyorsunuz?
Family reunion ever!
Bunlar biraz iyilerden. Kovalayacaklar şimdi. Atladık. Güzel. Geçtik altından da hocam geldiler. Of.
Our publisher wants a franchise, a key character, marketable, easy make. Just give up, honestly.
Aa, duvardan tırmanıp. Ya yine mi buradan başlıyoruz? Çıktık. Hop.
Tamam, güzel. Oha hocam. Hemen arkamızdalar. Ya hocam bu ne? Arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ee, bugünkü videomuz bu kadardı. Bence güzel bir video oldu. Görüşmek üzere. Bunun devamı gelecek. Hoşça kalın, mutlu kalın. Görüşürüz.